Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Yeni bölümde Seniha, uzun süredir kendisine kurulan oyunun farkına varıyor ve gerçeklerin ortaya çıkmasıyla yüzündeki sakin ifade tamamen değişiyor. Onun için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Mükerrem, Halit'ten tamamen soğumuş durumda. Kalbi hala Nuşet için atıyor ve ona geri dönebilmek adına elinden geleni yapacak. Ancak Nuşet, Nalan'ın hamileliği nedeniyle geri adım atmaya ve aralarına mesafe koymaya çalışıyor. Buna rağmen ikisinin birbirinden vazgeçmeyeceği çok açık. Öte yandan Nalan, gördüklerinden sonra şüphelerinin peşine düşmeye kararlı ve hamileliği çok yakında kritik bir sürece girecek. Tüm bu fırtınalara rağmen sonunda Nalan'ın Halit'e geri dönmesi bekleniyor. Bu bölüm, herkes için dengelerin altüst olduğu, ilişkilerin sınandığı ve gerçeklerin sert biçimde ortaya çıktığı bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Bir videomuzun sonuna geldik. Siz de yorumlarınızı aşağıya bırakın ve dizide sizi en çok hangi sahne etkiledi paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.